Biri diz ağrısı çekiyor, diğeri ise basit bir mide rahatsızlığı geçiriyor. Başta çok masum görünüyor, değil mi? Ama bu iki alakasız şikayet, iki farklı insanı aynı korkutucu sona götürdü. Böbrek yetmezliği. Peki ama nasıl? İşte bugün vücudumuzun o sessiz alarm sisteminin şifrelerini kıracağız. Kan testlerinin bize fısıldadığı o gizli dili hep birlikte çözeceğiz. İşte bütün hikaye bu sorunun etrafında dönüyor. Bir yanda her evde bulunan sıradan bir ağrı kesici, diğer yandaysa günlerdir devam eden bir ishal. Birbiriyle ne alakası var diyebileceğiniz bu iki durum nasıl oluyor da hastane yatağında aynı kritik sonuca, aynı tehlikeli teşhise kapı açabiliyor? Bu adeta bir dedektiflik hikayesi ve inanın bana bütün ipuçları kanımızın içinde saklı.
Hadi tanışalım. Hikayemizin merkezinde iki isim var: Matilda ve George. Matilda elli beş yaşında, diz ağrıları için hani hepimizin bildiği şu iltihap önleyici ağrı kesiciler var ya, onlardan kullanıyor. George ise otuz dört yaşında ve birkaç gündür kötü bir mide enfeksiyonuyla boğuşuyor. Bakın, yaşlar farklı, şikayetler farklı, bambaşka hayatlar ama bir noktada kaderleri kesişiyor. Ve bu hiç de iyi bir kesişim değil, çünkü ikisinin de böbrekleri iflas etmiş durumda.
Peki bu gizemi çözebilmek için önce en temel soruyu sormamız lazım. Bu kadar hayati olan böbreklerimiz tam olarak ne yapıyor? Onları vücudun sessiz ama inanılmaz usta dengeleyicileri, yani regülatörleri olarak düşünebiliriz. Şöyle bir düşünelim. Böbrekler deyince aklımıza ne geliyor? Genellikle sadece bir filtre, değil mi? Ama aslında çok daha fazlası. Onlar sadece atıkları süzen bir arıtma tesisi değil, aynı zamanda vücudun su ve mineral dengesini ayarlayan bir kimyager, tansiyonu düzenleyen bir mühendis ve kan üretimi için sinyal gönderen bir komuta merkezi. Yani böbrek yetmezliği demek sadece bir filtrenin tıkanması değil, bütün bu sistemin çökmesi demek.
Tamamdır. Şimdi işin biraz daha derinine, teknik kısmına iniyoruz. Nasıl ki dedektifler parmak izi kullanır, doktorların da böbreklerin dilini çözmek için kullandığı özel bir ipucu var. B U N kreatinin oranı. Bu, kandaki iki farklı atık maddenin birbirine oranını gösteren bir test. Sağlıklı bir böbrekte bu oran genellikle beşe bir ile yirmiye bir arasında gezinir. İşte bu oran birazdan bütün gizemi çözmemizi sağlayacak en kilit ipucumuz olacak.
Akut böbrek yetmezliğine giden temel olarak üç ana yol var. Bunları davamızdaki üç ana şüpheli gibi düşünebiliriz. Sorun böbreğe kanı getiren damarlarda mı? Yoksa böbreğin kendi dokusunda mı bir hasar var? Ya da idrarı dışarı atan yollarda bir tıkanıklık mı söz konusu? Doğru teşhisi koymak için bu üç yoldan hangisinin devrede olduğunu bulmamız şart. Gelin bu üç yolu biraz daha basitleştirelim. Prerenal yetmezlik, böbreğe yeterli kan gitmediğinde ortaya çıkıyor. Yani bir nevi fabrikanın suyu kesilmiş gibi. İntrarenal yetmezlik, fabrikanın makinalarının yani bizzat böbrek dokusunun bozulması, hasar görmesi demek. Postrenal ise fabrika üretim yapıyor ama ürünlerin çıktığı kapı tıkalı, yani idrar vücuttan atılamıyor. İşte bütün mesele bu üçünden hangisi olduğunu bulmakta.
Artık şüphelilerimizi tanıdığımıza göre sıra geldi elimizdeki delilleri, yani laboratuvar sonuçlarını konuşturmaya. Şimdi Matilda ve George'un vakalarını aydınlatmamızı sağlayacak o şifre çözücü anahtarı nasıl kullanacağımızı göreceğiz. İşte şimdi geldik işin sırrına. Bu tablo bizim Rosetta taşımız gibi düşünün. Her şeyi çözecek anahtar burada. Şimdilik sadece iki senaryoya odaklanalım. Birincisi prerenal, yani kan akışı sorunu. İkincisi intrarenal, yani doğrudan böbrek hasarı. Bakın şimdi ilk satır ne kadar net. Kan akışı azaldığı anda vücut paniğe kapılıyor ve B U N bölü kreatinin oranı yirminin üstüne fırlıyor. Ama eğer sorun böbreğin kendisinde ise bu oran daha düşük kalıyor. Düşünün, sağlıklı ama susuz bir böbrek ne yapar? Elindeki son damla suyu ve tuzu bile tutmaya çalışır, değil mi? İşte o yüzden idrardaki sodyum düşer. Ama hasarlı bir böbrek, o süzgeci delinmiş bir kova gibi ne var ne yok dışarı atar. Her bir değer bize sorunun kaynağı hakkında başka bir şey fısıldıyor.
Evet, artık hem şüphelileri tanıyoruz hem de şifreleri çözecek anahtar elimizde. Şimdi bu bilgileri birleştirip Matilda ve George'un tıbbi gizemini çözme zamanı.
İlk dosyamız George. Unutmayın, günlerdir süren bir ishali vardı ve hastaneye geldiğinde tansiyonu yerlerde sürünüyordu. George'un kan ve idrar sonuçlarına bir bakalım. B U N bölü kreatinin oranı yirmiye birden yüksek çıkmış. İdrarındaki sodyum miktarı çok düşük ve idrarı oldukça yoğun. Bu tablo az önce baktığımız Rosetta taşındaki hangi sütunla birebir aynı? Tabii ki prerenal akı, yani kan akış sorunu. Ve işte teşhisimiz. Prerenal akut böbrek yetmezliği. Bu ne demek biliyor musunuz? En önemlisi şu ki George'un böbrekleri aslında sağlam. Sorun böbrekte değil. Sorun ishal yüzünden kaybettiği aşırı sıvı nedeniyle böbreklerine yeterince kan gitmemesi. Vücudu panik halinde kalan son damla suyu bile tutmaya çalışıyor. Şimdi de rotamızı Matilda'nın dosyasına çevirelim. O da diz ağrısı için ağrı kesici kullanıyordu ve ateşle birlikte vücudunda döküntüler de vardı. Matilda'nın sonuçları ise tam tersi bir hikaye anlatıyor. Bu N bölü kreatinin oranı normal, yani yirmiye birden düşük, idrarında bol miktarda sodyum atıyor ve idrarı su gibi, yani oldukça seyreltik. Bu bulgular bize tek bir şeyi söylüyor. Sorun kan akışında değil, bizzat böbreğin kendisinde. Hatta idrarında bulunan eozinofil denen özel hücreler bunun bir ilaca karşı alerjik bir reaksiyon olduğunun altını çiziyor. Ve Matilda'nın teşhisi intrarenal akut böbrek yetmezliği. Onun sorunu böbreklerine giden kanın azalması değil. Sorun kullandığı ağrı kesicilere karşı vücudunun bir iltihapla cevap vermesi ve bu reaksiyonun böbrek dokusuna doğrudan zarar vermesi. Yani fabrikanın kendisi arızalanmış.
Peki bütün bu ayrım neden bu kadar önemli? Çünkü doğru teşhis kelimenin tam anlamıyla hayat kurtarıcı. George'un ihtiyacı olan tek şey damardan verilecek sıvıyla vücudunu yeniden sulandırmak. Ama aynı tedaviyi Matilda'ya yapsanız hiçbir işe yaramaz. Onun iyileşmesi için tek ve en acil yol böbreklerine saldıran o ilacı derhal kesmek. Gördüğünüz gibi yanlış teşhis ölümcül olabilecek yanlış bir tedavi demek.
Ve işte bu bize şunu gösteriyor. İki tamamen farklı başlangıç noktası, iki farklı yolculuk ve birbirinden tamamen farklı iki çözüm. Ama cevaplar en başından beri kanın içindeki o basit ama son derece anlamlı şifrelerde gizliydi.
George ve Matilda'nın hikayesi, vücudumuzun aslında ne kadar hassas bir denge üzerinde durduğunu bize bir kez daha hatırlatıyor. Peki ya siz, günlük hayatta yaptığınız, belki de hiç umursamadığınız hangi basit, masum görünen seçimler, farkında bile olmadan sizin o hassas dengenizi bozuyor olabilir?